Arkadaşlar bugün sizlerle polinomlarla ilgili bir test var. Hemen onu çözmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda diyor ki bir polinom olması için n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar n'in alabileceği değerler toplamı bulalım. Şimdi on sekiz bölü n'in on sekiz bölü n'in ve n eksi dördün sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Ben buraya on sekizin bölenlerini yazıyorum. Hemen başlayalım. bir var, on sekiz var. Bunlar kendi ayrım. iki var, dokuz var, üç var, altı var. Ee, n eksi dört. Ben biri koyarsam, şimdi kalemi değiştiriyorum. Ben biri koyarsam burada, şimdi biri koyarsam bir eksi dörtten, şurayı bir silelim. bir eksi dörtten bu olmaz. Sonra gidiyorum on sekize bakıyorum. on sekiz olur mu? Olur. Evet. ikiye bakıyorum. ikiyi koysam yine eksili bir şey çıkar. dokuzu koyuyorum. Oluyor. üçü koysam eksili. altıyı koysam oluyor. Yani bize değerler toplamını dediği için hemen bakıyorum. on sekiz var. dokuz var. altı var. Buradan on beş etti. yirmi. Cevap otuz üç olacak. Anlatayım. Şimdi şöyle sildim. Cevabımız Ceyhan olacak. Şöyle hepsini silelim. Anlat anlata gidelim. Bize ne diyor? Bir polinom olması gerekiyor. O zaman bize burasının, şöyle çizeyim. Burasının ve burasının sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. O zaman dedim ki on sekiz bölü n'in sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Hemen çiziyorum. Yani on sekiz bölü n'in sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. N eksi dört bölü bölü yok. Büyük ya da eşit olması lazım. O zaman ben burayı buradakiyle başlıyorum. Rengimi değiştiriyorum. on sekiz bölü n'in yani on sekizin bölenlerini yazıyorum. on sekizin bölenleri bir ve on sekiz, iki ve dokuz, üç ve altıdır. Bunları yazdım.
Şimdi arkadaşlar uyarlıyorum. Bunların hepsi on sekizi böleceği için sorun yok. Fakat n eksi dörde bakıyorum. Bu n eksi dörtte sıkıntı çıkarırsa atacağım. Yani ben buraya biri koyduğumda bir eksi dörtten eksi üç olur olmaz. iki koyarsam eksi iki olur olmaz. üç koyarsam eksi bir olur olmaz. altıyı koyarsam bir tam sayı ve artı tam sayı. Yani artı bir tam sayı çıkıyor. Yani doğal sayı çıkıyor. dokuz eksi dördü koyarsam yine bir beş ama eksi değil artı çıkıyor. on sekizi koyarsam yine artı çıkıyor. Bunların da toplamları kaç ediyor arkadaşlar? Cevabımız otuz üç ediyor. Hemen hepsini sildim ve ikinci sorumuza geçiyorum. on sekizin de aynı bir tip soru olduğunu görmekteyiz. Polinom olma şartı. Şimdi on sekizin yine bölenlerini yazalım. bir on sekizdir. iki ve dokuzdur. üç ve altıdır. Kaç tane varmış? iki, dört, altı tane varmış. Şimdi üçün yerine koyduğumda dördü tam bölüyor mu, bölmüyor mu ona bakacağım. Tabii ki de şurada bakacağım. Bir de şurada bakacağım. Tamam. O zaman başlayalım. Bu çok uzun olacak. Burayı anladıysanız ben bunları siliyorum. Kısa yazacağım hemen. Hemen başlayalım. Şimdi neydi? bir, on sekiz, iki, dokuz, üç, altı idi on sekizin bölenleri. iki, iki buraya yazdığımda, bir yazdığımda hiçbir sorun olmaz. Eksi bir şey çıkmaz. Bunların hepsi uyar. Benim olabileceğim yer burası. Yanlış yapabileceğim yer burası. N'in yerine bir koyduğumda dört bölü dörtten olur. Yani bir, bir oldu mu olur. iki on sekiz koyuyorum. on sekiz kere üç elli dört. bir koyduğumda elli beş bölü dörtten bu olmaz. Çünkü tam olmuyor. iki koyduğumda altı artı bir yedi bölü dört olmaz. dokuz koyuyorum. on sekiz artı bir bölü dörtten dokuz koydum değil mi? dokuz kere üç yirmi yedi artı bir bölü dörtten yirmi sekiz bölü dört. Bu da ne yapıyor? Olmuyor. üç koyuyorum. dokuz artı bir bölü dörtten bu da tam olmuyor. on sekiz artı bir bölü dörtten bu da olmuyor. Yani n'in alabileceği değerler toplamı diyordum. Şurada bir şunları bir silelim. Bir daha yazıyorum. bir vardı, on sekiz vardı, dokuz vardı, iki vardı, altı vardı, üç vardı. Bir daha deneyelim. Şuradan. N'in yerine bir koyduğumda üç artı birden dört, dört bölü dörtten oluyor. on sekiz koyayım. Ee, on sekiz kere üç nedir? elli dörttür. Tam çıkmıyor, olmuyor. dokuz koyduğumda yirmi yedi artı bir bölü dörtten yirmi sekiz.
yirmi sekiz bölü dört bu da olmuyor. iki koyduğumda altı altı bir bölü dörtten bu da olmuyor. Ama polinom olabilmesi diyor. <clears throat> üç n artı bir yazıyorum. N'in yerine bir koyduğumda olur. on sekiz koyduğumda elli beş bölü dört olur. Tam bölünmez. <clears throat> dokuz koyduğumda yirmi sekiz bölü dört olur. Bu da olmaz. iki koyalım. üç kere iki altı. yedi bölü dört. Tamam. Bu da olmaz. Başka altı koyuyorum. on sekiz artı bir bölü dörtten. Bu da olmaz. üç. on bölü dört. Evet arkadaşlar, bu soruya en sonunda dönelim tekrardan. Diğer sorumuza bakalım. O da bir aynı tip soru. İfadesi bir polinom olduğuna göre <clears throat> diyor. M kaçtır? Şimdi m eksi dört, m eksi dördün sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. on bölü m artı dördün de sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Tamam. M o zaman buradan bakıyorum. Buradan bir olmaz, iki olmaz. dörtten büyükler olabilir. dört olabilir. beş olabilir. altı olabilir. yedi, sekiz diye gider. Fakat bir de buraya bakacağız. Buradan sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Buraya beş koyarsam dokuz. Burası tam olmaz. Demek ki beş yokmuş. altı koyarsam tam olur. Tamam. altı bir elimizde dursun. yedi olmaz, sekiz olmaz. Böyle gidiyor. onu koyalım mesela, şıklardan deneyelim. onu koyduğumuzda on, on olmaz. on dört olur. on bölü on dörtten ne olur? beş bölü yedi. Bu olmaz. Cevabımız arkadaşlar altıdır. Neden altıdır? Çünkü ben buraya altı eksi dört koyduğumda, şimdi silelim hepsini. altı eksi dört koyduğumda iki olur. altı koyduğumda on bölü on olur. O da bire eşit olur. Yani kısacası altı buraya uyuyor ve altı olur. Evet arkadaşlar, gelelim bu sorumuza. Hangileri bir polinom belirtir? Polinom olma şartını zaten daha deminden beri inceliyoruz. Şurayı silelim.
Polinom belirtir diyor. bire bakıyorum. Yani bir belirtir çünkü pozitif tam sayım üstleri x'in olur, sorun yok. iki var. Ee, x önündeki katsayılar bizi bağlamaz diyorduk. iki de olur. üçe bakıyoruz. üçte çok önemli bir şey var. Üstünde çizdim. Burası neden olmuyor? bir bölü x x üzeri eksi olarak geçer. Eksi x yani x üzeri eksi olarak geçer. Eksi bir olarak geçer. Yani bu polinom belirtmez. Bizim x'imizin üzeri eksi olamaz demiştik. Bu kadar. dörde bakıyoruz. Buradaki eksi iki ne diye geçer? X üzeri artı iki diye geçer. Tamam. Dördüncüsü de belirtir. Yani cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Bize soruda her şeyi belirtmiş. altıncı dereceden bir polinom olduğunu söylemiş. Baş katsayı dört. Baş katsayım benim önceki videolarımı izlediyseniz onlar da vardı. Şimdi baş katsayı dediğimiz şey en büyük terimin, en büyük derecenin, büyük derecenin yani der px mesela altı, en büyük derece altı. X'lerin üzerine bakıyorum ve en büyük derece altı. O zaman şimdi bunun baş katsayısı önündeki sayı dört olacak. X üzeri altının. Bu kadar. Kısacası bunu şöyle özetleyebiliriz diyoruz. Kısa bir tekrar yaptık. O zaman devam edelim. Ne diyor? Baş katsayısı dört olacak ve altıncı dereceden bir polinom olacakmış. Tamam. Ee, altıncı dereceden bir polinom olacaksam o zaman bu burada kaç tane x var? bir, iki, üç. üç tane x var. O zaman bu üç x'ten bir tanesi x üzeri altı olması lazım. Bakıyorum burada bir elemanımız var. N eksi iki altı olması lazım. N'in buradan sekiz olduğunu gördüm. Kalemimizle çizelim. N'in buradan sekiz olduğunu gördüm. Şimdi n sekiz. Tamam. Burada bulduk sekiz, eşleştirdim. Bize baş katsayısı dört olduğunu söylüyor. O zaman bu x'in üzerindeki baş katsayı yani b eksi bir ne olması lazım? dört olması lazım. B'nin de buradan beş olduğunu buluyorum. beş yazdım. A'yı bulmam lazım. Şimdi bu altıncı dereceden bir polinom ya. O zaman bu x üzeri onlu bir derece olmaz. O zaman a eksi beş sıfır. A da buradan beş olur. beş, beş, on, sekiz daha on sekiz olur cevabımız. Şimdi arkadaşlar diğer e, sorumuza bakalım.
X üçlü terimin katsayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Px polinomunu bulmam lazım. Px polinomunu bulmak için de ne yapacağım? Ben bunları çarpacağım. Ee, şöyle yapalım. Bu polinom daha bizim Px polinomumuz değil. Daha düzenlenmiş hali, çarpılmış hali değil. O zaman biz çarpmaya, düzenlemeye devam edelim. Şimdi üç üzeri üç çarpı x, x kare ile başlıyorum. Çarpıyorum. Eksi on iki x üzeri beş. Bununla çarpıyorum. Artı üç x küp eksi üç x kare. Kareli bir ifade bulduk ama bize küplüler lazım. Küplüleri yuvarlak içine alıyorum. Ve şöyle belirtiyorum. Küplü. Geçiyorum ikinci terime. Eksi x ile eksi dört x küpü çok önemli. Burada bir hata bütün hepsine mal olabilir. Bak, başlıyoruz. Eksi eksi artı artı dört çarpı x üzeri dört. X üzeri dört ile işimiz yok. X küplü terimin katsayısına bakıyorum. Tamam. Sonra buraya geçiyorum. Eksi x ile artı x'i çarpıyorum. Eksi x kare artı x. İkinci terimler çarpıldı. Üçüncü terimlere geçiyorum. Artı, hatta eksi olacak burası. Eksi sekiz x küp